Yangınların sınıflandırılması. Yangınları yanmakta olan maddeye göre 4 sınıfta toplayabiliriz. A sınıfı yangınlar. Tahta, kağıt, elyaf, pamuk gibi katı madde yangınlarıdır. B sınıfı yangınlar. Benzin, benzol, yağlar, yağlı boyalar, tiner, katran gibi yanabilen sıvılar bu sınıfa girer. C sınıfı yangınlar. Metan, propan, LPG, asetilen hava gazı, hidrojen gibi parlayıcı gazlar bu sınıfa girer. D sınıfı yangınlar. Sodyum, potasyum, titanyum, magnezyum gibi yanabilen hafif metal yangınlarıdır. Yangın söndürürken yangına neden olan yanıcı maddenin ne olduğunu bilmek gerekir. Yanıcı maddenin türüne göre oksijen kesilerek yangının söndürülmesi sağlanmalıdır. Buna göre A sınıfı katı madde yangınlarında su, kuru kimyevi toz, köpük kullanılabilir. B sınıfı yanıcı sıvı yangınlarda sis halinde su, karbondioksit, köpük, kuru kimyevi toz, halokarbon kullanılabilir. C sınıfı yanıcı gaz yangınlarda püskürtme halinde su, kuru kimyevi toz, karbondioksit, halokarbon kullanılır. D sınıfı metal yangınlarda kuru kimyevi toz, kum kullanılır.